Ya çekil ya, ben yaparım ya.
Ya Bülent git başımdan, yeter git.
E bitiremedin.
Demin acele etti de ağlar. Çabuk gibi.
Ya anne diğer içeridekine baksana ya. Fırındakine bak.
Kezban anne yeter, sen de çok gerdin beni. Üzerime çok geliyorsun.
Bunu neye koyacağız? Tepsi ayarla çabuk.
Pancarlı kek. Pancarlı kek.
Yaptım yeter. Karışmayın, ben yaparım.
Yandı yandı.
Nasıl yandı?
Ne? Nasıl yandı? Sus, Allah seni kahretmesin, yanmamış be.
Bak.
E çıkar.
Anam
Çıkart o
Bak gülüm.
bunu böyle mi yapacağız?
zaman.
Ben ne anlarım?
Göster şeklini şemalini.
Ya
Ya Bülent.
Allah'ım.
hayatımda kek mi yaptım?
Ne kadar hamarat olduğunu gösterdin işte. İnsanlar yardım etmeye çalışıyor sana, azarlıyorsun.
Ya.
Çıkart hayatım, çıkart, bu dursun.
Ya Bülent yeter.
Hangisini ama?
Ya Bülent bu nedir ya? Bu nedir? Ya mahvettiniz ama menümü de.
Ya tamam. Tamam.
<laughs>
Tamam.
Alt üst oldu yani, bakar mısın?
Ya tamam. Ya tamam.
Bir taraftan Gönül Hanım geliyor beni.
Tamam.
Bir taraftan Kezban anne üzerime çok geliyor.
Tamam yansın, ne olacak ya? Ya ölüm yok ya sonuçta.
Ya sen de burada kekimi mahvettiğini söylüyorsun. Ne yapayım daha? Yeter artık, çok gerildim.
Bağırma oğluma.
Ben yapmayayım ya. Vallahi ben yap.
Kuzenin ne işi var burada? Benim neden haberim yok bundan?
Yok ben yapmayacağım ya.
İyi ki gelmişim. Sahipsiz mi sandın sen çocuğu?
Yeter artık ya, yeter. Tüm enerjimi burada sömürdünüz benim. 25 bin liralık gelinin lafını yaptı sadece oğlunuz.
Ya sanki bir milyardan bahsediyorsun ya.
Siz de gelmiş burada onu savunuyorsunuz bana.
Ya sanki bir milyardan bahsediyorsun. Yapmayacağım ya. Gerçekten
Bak
25 bin ya şu
yapmayacağım.
hala oradasın.
gündemde ne olacak?
Hayır ya yapmayacağım.
Hala derdin para.
Seviyorsan tabii ki yapacaksın.
Beceriksizliğini düşünmüyorsun.
Hayır abla.
Bülent abi ayıp ya. Bak kız orada ağlıyor.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Bırakıp gidiyorsun. Yalnız bırakılmaz.
Ya o kadar kişi yüklendi bak sen de yapıyorsun,
Erkekliğe sığmaz. Bak bak.
Ya Ramazan bırakıp gitmek değil ya.
yapma.
Abi bak yazık olmaz öyle bak.
Hayır.
Kız orada ağlıyor.
Ya tamam.
Yazık günah yani.
Ne münasebet.
Evde bir şeyler yapmamış olabilir de ben hayatımda hamur işi yapmadım ki ya.
Ya tamam doğrudur. Ama şimdi o
Bülent,
Bülent hiçbir yere
da gergin ama.
Bülent olmaz
gidemezsin.
Ya
öyle, gel.
Olmaz öyle canım.
ben nereden?
Ya ammelikle ne alakası var?
Ben ne yapayım ya? Canımla.
Bu sizin ortak hayatınız ya.
Ya canımla.
Evleneceksiniz siz.
Gel. Gel, kızı burada yalnız bırakma.
Abla canımla dişimle çalışıyorum ya. İki işte birden çalışıyorum ya.
Biliyorum abla. Ama onu yalnız bırakma burada. Bak eğer böyle yaparsan diskalifiye olur.
Yapmam abla yapmam.
Tamam ama benim de
Seni de ömür boyu affetmez sonra.
Yapmam. Ha,
hayallerim var, benim de
Gel.
önlüğü takarım ama yapmam işi.
isteklerim var.
Önlüğü takarım yapmam işi.
Tamam bir şey yapma.
Yapmak zorundasın. Burada birsek, berabersek beraber de bitireceğiz bu programı. Korkup kaçmayacaksın.
Zaten sonuna geldiniz artık.
Ya gerçekten hani seni sevmek suç oldu ya. Bak. Ya benim ailem benim karşımda ya.
Kezban abla sen de benim bütün enerjimi mahvettin.
Senin için ailemi karşıma aldım ya.
Niye? Neyin enerjini mahvetmişsin kız?
Kadın geldi yardım etti.
Böreğin sütlü böreğini ben açtım. Bu hamurunu ben açtım. Daha ne istin? Kekini ben yaptım. Fırına ben sürüverdim. Sen ne yaptın ya kız?
Ama geldin burada bana yapamıyorsun. Hadi kız çok yavaşsın, kız yapıyorsun.
Yetiştiremedin, saatin doldu. Burada saatine yarışıyorsun herhalde. Buraya o şeyi konuşmaya gelmedin.
Kızım kendi beceriksizliğin hıncını bizim oğlumuzdan çıkarma.
Gönül Hanım lütfen cevap vermek istemiyorum. Yemeğe dönmek istiyorum ben.
Peki hadi yemeğe dönelim. Hayatım bak bunu açtım. Bunu nasıl yapacağım?
Şöyle şöyle sıralı mı yapacağım? İçini getir, içini getir.
Şöyle koyup saracağız.
Ha, tamam, içini getir hayatım.
Ha.
İçini getir.
İçini koyabilirsen iyi.
Ben şunu tepsiye koysam olur mu?
Ver. Ha?
İçini koyabilirsen iyi.
Bülent,
Niye kız? Niye koyulmuyor?
Çok şey olmuş ya.
fırındaki keki lütfen çıkartır mısın?
Lastik gibi olmuş Zahide.
Rica ediyorum. Keki çıkartır mısın?
Ben yapmıyorum ya.
Tamam Bülent, hiçbir şey yapma, orada dur o zaman.
Bu hamurdan bir de açayım mı?
Aç aç aç. Bülent iyi misin?
Kek olmuş mu?
Ya sadece sevdim ya.
Sen de boş ver. Boş ver keki, git çocuğa bak.
Ailemi karşıma aldım ya.
Çıkart çıkart, koy şuraya kekini. Bak çocuk orada gözyaşları içinde. Bırak onu sen. Bırak.
Ama bu defa kekim de yanacak. Buradan da mahvolmuş olacağım.
Ya.
Bırak bunu artık, bırak.
Ya bırak abla ya. Varsa yoksa zaten kendisi. Üstüne başına bakacak. Havasına bakacak. Ben burada bak ölsem umurunda değil ya.
Biz seni zamanında uyarmadık mı? Daha başını çok vuracaksın taşlara.
Gönül Hanım lütfen siz de buraya gelerek bizim aramızı açmaya mı çalışıyorsunuz? Bülent farkında mısın? Ben senden önceki hayatıma devam ediyorum. Ben böyleydim. Beni kabul ediyorsan böyle kabul etmek zorundasın. Ayrıca ettim, burada ne değişti şu an?
Ya bak hayatımda hamur işi yapmadım.
Ya nedir bu tepkin? Anlamıyorum.
Hayatımda yemek yapmadım. Senin için yemek yaptım. Bir de üstüne üstlük bak neler yapıyorum.
Kalkar mısın lütfen ayağa? Lütfen.
Sen ağladığın zaman gözyaşını silmedin mi? Yanında olmadın mı?
Kalkar mısın lütfen, rica ediyorum. Hadi kalk. Lütfen kalkar mısın? Lütfen şu an biz işimize dönelim.
Yapmayacağım.
Lütfen rica ediyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.